Şimdi bunu demeden geçemeyeceğim. Ee, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün Hakkari'deydi ve orada Mehmetçik'le bayramlaştı. Biz de sizlerle paylaştık. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'yı gördünüz Esenyurt'ta, sel bölgesinde hem konuyla ilgilendi hem açıklamalar yaptı. Sayın İmamoğlu nerede sorusuna e, yine bir İstanbullu olarak soruyorum. Çünkü tweet attı sosyal medya hesabından. Dedi ki bayram günü ikindi vakti ailemle il dışındaydım. Sabaha karşı üçten itibaren de yağışı takip ettim. Ekipleri yönettim. üç binden fazla emekçi ve yöneticilerimle koordine olduk. İl dışında koordine oluyor ama Sayın İmamoğlu. İstanbul sıra dışı bir yağışı az sorunla atlatmıştır. Tüm hemşehrilerimize huzurlu bayramlar dilerim. Bir de demiş ki Sayın İmamoğlu, İstanbul'a bir gecede ortalama Temmuz yağışının beş katı yağış düştü. üç bin yüz yetmiş dokuz personelimiz olağanüstü yağışın yarattığı sorunlara müdahale etti. Şu an üç yüz altmış personelimiz sadece Haramidere'de çalışmaya devam ediyor. üç yıldır altyapı çalışması yaptığımız hiçbir noktada sorun yaşanmadı. Yaşanmıştır, yaşanmamıştır bilmiyoruz ama İstanbul dün bir sel felaketi yaşadı ve geleceği de belliydi. Yine aynı şeyi yaşıyoruz. Yani biz isterdik ki Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu bir şekilde o çalışmalara katılsın, vatandaşı bilgilendirsin. Nedense biz bu meseleyi üç <laughs> senedir çok benzer durumlar yaşadığımız için konuşuyoruz. Ama Sayın İmamoğlu bu tür durumlarda şehir dışında e, olmak konusunda ısrarlı. E, takdir İstanbulluların efendim.